Evet sevgili dostlar, Hoca Hamamı'na geldik. Burası şu anda aktif değil sanırım. Hoca Hamamı. Kim tarafından ve ne zaman yaptırıldığı kesin olarak bilinmeyen yapı, Kilis'in en eski hamamıdır. Halk arasında Koca Hamamı olarak da bilinmektedir. Kitabesinde 1545 yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde Canbulat Bey'in izniyle Hoca Gökçezade tarafından yapıldığı yazılmaktadır. 1554 tarihli vakfiyesinde ise Hasanoğlu Hoca Ramazan tarafından vakfedildiği kaydedilir. Bu bilgilere göre ilk inşasının Memlük döneminde uzandığı söylenebilir. Hamam L biçimli olup soğukluk kısmı ana kitabe kitleden yana doğru çıkmaktadır. Dar uzun bir dehlizle girilen soğukluk mekanı kubbeyle örtülüdür. Kubbe altındaki mozaikli şadırvan sonradan yapılmıştır. Sıcaklık bölümü haç şeklinde dört eyvanlı olup köşelerde halvet odaları vardır. Sekizgen göbek taşı sarı, kırmızı, beyaz ve siyah mermerden yapılmıştır. Evet. Tarihi Hoca Hamamı. Ama Koca Hamamı diye de biliniyormuş Kilis'te. Evet, şöyle kubbesini göstereyim. 16. yüzyılda yapılmış. Yani 1500'lü. 16. yüzyıl.